Merhaba Bilgi Sebili takipçileri. Bu videoda sizlere AutoCAD'de 3 boyutlu text, yani 3 boyutlu yazı nasıl yazılır onu anlatacağım. Birçoğunuz biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için tabii ki bu video. Öncelikle yeni bir çalışma ortamı açıyoruz. Yeni bir dosya. Nasıl yapıyoruz? File'a tıklayıp New diyoruz. Yeni bir dosya açtığınızda karşınıza böyle grid, ızgaralı bir ekran gelir. Bunu kapatmak için ben genellikle kullanmıyorum. F7 tuşunu kullanabilirsiniz. Şimdi boş bir <clears throat> çalışma ekranındayken text komutuna giriyorsunuz. DT. Kısa yolu DT. Text komutu. Dedikten sonra öncelikle bir boş ekranda herhangi bir noktayı seçmenizi istiyor. Daha sonra yazının yüksekliğini istiyor sizden. Tabii önceden tanımlı yazı yükseklikleri veya yazı özellikleriniz varsa bunu sormadan direktmen yazının istikametini soruyor sizden. Yani hangi yöne yazacağını soruyor. Yüksekliğini sormuyor. Şimdi burada yazının yüksekliğini sorduğu için ben buraya 5 milimetre diyorum. Milimetrik değerde çünkü units. Yazının yüksekliğini 5 belirledim. Yazının yönü de F8 orto ile F8 fonksiyon tuşuna basarak sağa doğru vereceğim. Şimdi yazımız hazır. Yazı başlangıcı hazır. Şimdi yazıyı yazıyoruz. Yazdıktan sonra Enter'a basıyoruz. Tekrar Enter'a basıyoruz ve yazımız ekrana geliyor. Evet arkadaşlar. Dilerseniz <clears throat> yazının özelliklerini değiştirebilirsiniz. Yani yazı fontunu falan. Bunu da bu videoda göstermek istiyorum. Style kısa yolu. Klavyeden girişi Style. Şurada standart üzerinden çalıştığımız için direkt buradan font tipini seçebiliyoruz. Örneğin Şu yazı stilini seçtik ve Apply diyoruz. Evet, şimdi yazımızı 3 boyuta çevirmeye geldik. Öncelikle 3 boyuta çevirmeden önce yazıyı patlatmamız gerekiyor. Yani yazıyı bir çizim haline dönüştürmemiz gerekiyor. Bunun komutu da TXT EXP, yani Text Explode. Enter'a bastığınızda yazıyı seçmenizi istiyor. Yazıyı seçiyorum ve Enter'a basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi yazıyı çizime dönüştürmüş oldu. Yani her biri diğerinden bağımsız çizgisel bir şekil oluştu. Şimdi navigatörden bakış açısını şöyle değiştiriyorum. İzometrik bir bakış açısına çeviriyorum ve extrude komutunu kullanıyorum. Extrude komutunda yazının tamamını tek seferde seçebilirim. Ya da teker teker de seçebilirim. Örnek veriyorum, en sondakinin derinliğini farklı, en baştakinin derinliğini farklı da yapabilirim. Bu sizin tercihinize kalmış. Ben tamamını seçeceğim. Bu bir örnek olduğu için. Seçtikten sonra Enter'a basıyorum ve görmüş olduğunuz gibi yazının derinliğini buradan atayabiliyorum. Diyelim ki yazımız 5 mm derinliğinde olsun. Şuradan wireframe'den realistik'e getirdiğimiz zaman yazımızın 3 boyutlu görüntüye kavuşmuş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Evet, yazımızın 3 boyutlu şekle dönüştüğünü görüyoruz. Dilerseniz bu yazıya farklı layer'lar atayabilirsiniz. Rengini değiştirebilirsiniz. Örnek veriyorum. Yazıyı seçtik. PR Properties'den, yani klavye kısa yolu PR'dir. Properties'den şuradan Color sekmesinden yazının rengini de değiştirebilirsiniz. Tamamını değiştirebileceğiniz gibi ayrı ayrı da değiştirmeniz mümkün elbette. Diyelim ki en sondakini farklı bir renk yapabiliriz. Evet.
Text Explode ve Extrude komutunu kullanarak herhangi bir yazıyı 3 boyuta çevirme komutumuz böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın.